Merhaba. Yeni bir solfej videosuyla karşınızdayım. Çok kolay, yeni başlayanlar için çok ideal bir türkü. Gitme Turnam Vuracaklar. Türkümüz 3 bölüm. Fakat 1. ve 3. bölüm birbirinin aynısı. O yüzden sadece 1 ve 2. bölüm anlatacağım. 2 bölümmüş gibi olacak. Başlayalım. Es, Mi, Mi, Re, Mi, Fa. Es neydi? Üst tele boş vuruyorum. Es. Bu natürel fa. Es. Es. Mi, Mi, Re, Mi, Fa. Es. Re, Mi, Do, Re, Si. Es. Bakın Si, Si bemol 2. 5. perdemiz, ikinci telimiz. Es. Re, Mi, Do, Re, Si. Es. Re, Re, Do, Re, Mi. Es. Re, Re, Do, Re, Mi. Es. Do, Re, Si, Do, La. Es. Do, Re, Si, Do, La. Es. Do, Do, Si, Do, Re. Es. Do, Do, Si, Do, Re. Es. Si, Do, Si, La, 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 La. Es.
Es, Si, Do, Si, La, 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 La. Evet, ilk bölümü bu kadar. İlk bölümü ilk kez tekrarlıyoruz. Şimdi ilk bölümü ben söyleyerek çalıyorum. Es, Mi, Mi, Re, Mi, Fa, Es, Re, Mi, Do, Re, Si, Es, Re, Re, Do, Re, Mi, Es, Do, Re, Si, Do, La, Es, Do, Do, Si, Do, Re, Es, Si, Do, Si, La, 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 La. Şimdi söylemeden çalıyorum. Birinci bölümü. Evet, ilk bölümümüz bitti. Daha önce söylediğim gibi üçüncü bölümümüzde bunun aynısı olacak. İkinci bölüm sol sol fa, pardon, sol sol fa sol la. Buradaki fa, fa diyez 3. 1, 2, 3, 4, 5. perdemin en alt teli. Fa diyez 3. Sol de 7. perde 1. tel. İkinci parmağımla sol'e basıyorum. Sol, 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 fa, sol, la. Bakın birinci parmak fa diyez 3'te, ikinci parmak sol'de, dördüncü parmak la'da. 10. perdedeki la. 5. perdedeki fa diyez 3, 7. perdedeki sol ve 10. perdedeki la. Es. Sol, sol, fa, sol, la. Es. Fa, sol, fa, pardon. Fa, sol, mi, fa, re. Burada birinci fa, fa diyez 3. Bakın zaten altta yazdığım zaman yanında kare 3 yani diyez 3 işareti var birinci fa'da. Diğer fa'da herhangi bir işaret yok. Yani diğer fa o zaman natural fa. Bizim dördüncü perde her zaman kullandığımız fa. Burada fa, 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 sol, mi, fa, re. Birinci parmağım fa'da, ikinci parmağım sol'de. Fa, sol dedikten sonra birinci parmağımı mi'ye alıyorum. Bakın. Fa, sol, mi, fa, re. İkinci fa natural. İkinci parmakla. Fa, sol, mi, fa, re. Hemen fa diyez 3'te olan birinci parmağımı mi'ye alıyorum. Fa, sol, mi, fa, re. Evet, ikinci bölümde bu kadar. Şimdi ikinci bölümü birleştirelim. Es, sol, sol, fa, sol, la. Es, fa, sol, mi, fa, re.
Evet, ikinci bölümde iki kez okuyoruz. Ve üçüncü bölüme geçiyorum. Üçüncü bölüm daha önce dediğim gibi birinci bölümün aynısı. Çalıyorum. Es, Mi, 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 Re, Mi, Fa, Es, Re, Mi, Do, Re, Si, Es, Re, Re, Do, Re, Mi, Es, Do, Re, Si, Do, La, Es, Do, Do, Si, Do, Re, Es, Si, Do, Si, La, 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 La. Evet, üçüncü bölümde yine iki kere. Evet, türkümüz bu kadar. Gayet basit. Tekrarlayalım. Birinci bölümü çalıyorum iki kere. İkinci bölümü çalıyorum iki kere. Üçüncü bölümü çalıyorum iki kere. Fakat üçüncü bölüm birinci bölümün aynısı. Evet, çok kolay, çok keyifli. Özellikle yeni başlayanlar için çok ideal bir türkü. Hepinize kolay gelsin. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.